Selanik Tatlısı. Malzemeler: 1 su bardağı mısır unu, 1,5 su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı un, 2 paket vanilya, 1 çay bardağı toz şeker, 1 paket kabartma tozu, 2 yumurta, 1 çay bardağı ayçiçek yağı. Şerbeti için 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su, yarım limon. Şerbeti için 2 su bardağı suyumuzu tencereye alıyoruz. Şekerini ilave ediyoruz ve yarım limonumuzu atıyoruz. Kaynayıncaya kadar güzelce karıştırıyoruz. Kaynadıktan 10 dakika sonra soğumaya alıyoruz. Derin bir kaseye yağımızı alıyoruz. Yumurtamızı kırıyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Vanilyayı ekliyoruz. Kabartma tozumuzu ekliyoruz. Şekerimizi ekliyoruz. 1 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi ilave ediyoruz. Mısır ununu ekliyoruz. Unumuzu ekliyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. Orta sertlikte hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Yumurta büyüklüğünde parçalar koparıp yassı hale getirip kalan Hindistan cevizine buluyoruz. Ve fırın tepsisine diziyoruz.
Önceden 180 derece ısıtılmış fırında altı üstü kızaracak şekilde 30 dakika pişmeye bırakıyoruz. Pişen sıcak tatlıya 1 saat dinlendirip soğuttuğumuz şerbetimizi döküyoruz. Selanik tatlısı servise hazır. Afiyet olsun.